Selam merhaba arkadaşlar, ben Arda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok'a girmeden TikTok keşfet bağımlısıyım. Onu izleyeceğiz. Bakalım sizce bağımlı mıyım değil miyim? Evet, bu arada gerçekten TikTok keşfete bakmıyorum. Yani saçma saçma videolar çıkıyor. O yüzden bakmıyorum. Eğer daha fazla pozisyon gelmesini istiyorsanız benim kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Saçma sapan videoları izleyeceğiz. Daha fazla boş yapmadan videoya geçelim. İlk videomuz, bakalım keşfetimde ne var? Koyun kesiyorlar. <laughs> Ha, koyun çıktı. Kesilmedi kanka. Tüylerini kesti. Komikti bu, komikti. Ben rezil oldum. <laughs> Düştü lan, düştü lan. Aşağısındaymış. Senin gözün hiç kaynak aldı mı? Aga be. Benim hiç sesim yok.
Böyle çıkıyor.
Bazen böyle çıkıyor.
Değişiyor. Benim belli bir sesim.
Komik mi ablacığım? Ben güldüm mü? Yok, gülmedim. O yüzden komik değil kanka. Komik değilsin. Yorumlarda yazmışım. Benim bir sesim yok. Bazen böyle çıkıyor, bazen böyle çıkıyor. <laughs>
6 değil, 12 değil, 18 tane.
Al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Ne kırması ya?
18 adet 100 TL bir de kazık. Hadi tatile gidelim dedim. Bakarız dedim. Baksın bakalım, ben gidiyorum. İlla bunu yaptıracaksınız. Lan ne oluyor anası? <laughs> Ultra mega iyi. Işınlandı. Köpeğin saldıracağını anlanan ışınlandı, bakıyor. Ne oldu? Bakarsın öyle kanka. Köpek bile büyük bir hayranlıkla bakıyor. İzliyor yani. Bakıyor. Sporcumuz Yaşar atlıyor. Mükemmel bir atlayı. Şey demiyorum daha fazla.
Ama kiriko yok.
Reis yapıyorsun bu işi.
Tamam. Abi. Bak istiyorsan izle. Süleyman da video çekiyor. Bak.
<laughs>
Ver baba.
Allah Allah, ne yapıyorum?
Tamam mı?
Lastiği patlatacak.
Allah'ına kurban. Bak. Bak seyret bak.
Ne yapıyorsun? Yapacağınız işi. Annem, ay kızım çocuğa bak, her yerinden bir mühendis var uzun boyu. Saklambaçta 99 demez arkadaşım. O ustam güzel kiramıyor.
Kilo 10. Oraya nasıl saklandı?
Orayı nasıl saklandı?
Daybo. Gel lan. Çık hadi çık, gittiler.
İbo'yu boş ver, rögar kapağını elinle nasıl açtın? Belediye başkanı.
Harbi lan. Spider-Man'deki yeşil canavar Mustafa gel. O musun?
Anlamsız.
Telefonu teme takalımdan düet pişmanlığı.
Antiviş Wi-Fi falan filan ne gerek var? Bir filinta falan. <laughs> 5 tane bir de. 5.
Bunu herkesi sallıyor yalnız. Helal reis. 10 numara 10 yıldız diyorum.
Makyaj yapıyormuşum da beni tanıyamıyormuş. Sanki suratımıza.
Tamam açıklanmış, babam kapıda bekliyor. Şunu hiç içmeden sana veririm mesela. Ne yapayım?
Karpuzu çektim hocam. Helal olsun reis. Yani bir şey demiyorum lan artık yani karpuzu kesiyorsun gözümüzün önünden yiyorsun yani. Bıçakla kullanmışlar, helal olsun. Evet millet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, video olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviyorsunuz.